Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.